Sesi doğru gelin arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte Roblox oyunları yirminci bölümünü çekiyorum. Parkur vardı ama maalesef. Bu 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 bu. Bunu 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 bunu, bu çok iyi, bu çok iyi. Oyun bu harita çok iyi. Ben bunu oynamıştım geçen de. Bunu seçin geri zekalılar. Aa! Ana! Ana kedi kafa. Kedi kafalı. Miau. Ah, miau miau. Hadi be, Survivor. Survivor yani hayatta kalma. Ah. Hayatta kalma yapıyoruz yani. Şu an hayatta kalmaya çalışacağız. Merhaba. Oyun ismi Bear Alpha. Alpha. Bear Alpha. E, selamünaleyküm abi. Geliyor mu? Geliyor herhalde. Arkadaşlar bu Flee Thai Facility gibi. Ama bunda bilgisayar yok yani. Flee Thai Facility gibi. Yani Runhide gibi. Roblox oyunları üçüncü bölüm üç, üçüncü bölümünü izlediyseniz biliyorsunuzdur. Heh, tamam. Bu da tamam, bitti. Bu kız herhalde bu kız herhalde bu oyunu biliyor. Bu oyunu bildiği için herhalde ben onu takip edeceğim. Video otomatik kapanırsa kusurunuza bakmayın. Flee Thai Facility gibi bu. Katilden kaçıyorsunuz. Ama bu ayı. What is this? Abi kaç! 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 Şaka yaptım. Şaka yaptım. Aha geliyor. Abi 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 abi. Abi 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 abi. Kaç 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 kaç. Koş koş koş. Bir dokunsa öldürürüm yani. Şu an bir do bir, bir dokunsa öldürürüm. Kız ölüyor maç çekil. Koş. Tamam, kurtulduk. Hayatta kalmak lazım. Video otomatik kapanırsa kusurunuza bakmayın. Yani depolama, depolama sistemi az.
Katilin yanına gidiyorum. Ne yapıyorum ben? Önüme bir çıksa altıma işeyeceğim. Allah belanı. Abi şakaydı o ya. Şaka şaka. Şaka abi şaka. Allah. Abi. Anne annem istiyorum. Abi abi abi. Başka birisi yok mu burada? Başka birisi. Abi. Öldüm abi. Abi elimde top gibi. Abi elli ele oğlum. Elimde top gibi bir şey var abi. Aha. Bir kişi kalmış. Tarakan. O şapka bende de var. Pat pat. Oraya İ. İ. Amiye. Vur bana. Vur bana, vur bana. İ. İ. Uy. Bitiyor parkur ya. Pat, pat, pat. Pat. Ne oluyor lan? He, ne oluyor lan? He, ne oluyor lan? Aha. Kaç coin? Kaç coin verecek? Hmm, beş coin. beş coin. Müzik güzel. Yes, kırk üç coin. Bunu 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 bu, bu harita çok güzel. Ha, bu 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 evet bu. Bu da bu. He. beş volt. beş tane volt. Yani ay yok, dört volt. dört kişi. Hepimiz hepimiz de erkeğiz. Ya. Tüh. Ayı oldum yani. Katil oldum sandım. Yani ayı katil. Katil ayı oldum sandım.
Abi ben bu kedi kafayı takip edeceğim. Kedi kafa. Kedi kafa. Dur yardım edeyim sana. E abi abi. Abicim ya. Ben niye hiçbir yere bakmıyorum ki? Ha Rusty. Ben bunu almıştım. yetmiş beş coin'im. Ay yetmiş beş coin'im yok. Teddy bear. Teddy. Teddy almak istiyorum. Teddy alacağım. Teddy oyuncak ayımı alacağım. Oyuncak ayıyı almak için de parkur yapmam lazım. Çünkü bayağı para veriyor. Ölüyor. Teker teker ölüyor herkes. İyi. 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 kırk sekiz. Son iki, iki coin. Ben iki coin için bunu yapar mıyım? Evet. Aha. Katil ayılar kazandı. Katil ayılar. Oyuncak ayıyı aldı. Mokro. Bu bu bu. Geri zekalı, ben bunu oynadım. Bu çok güzel bir harita. Oyuncak ayımı aldım. Oyuncak ayım var. Survivor'ım. Oyuncak ayıma sarılacağım korktuğum zaman.
I love you. Will you be my friend?
Benimle arkadaş olur musun diyor. Olurum.
I love you.
Seni seviyorum dedi.
I love you.
Yine seni seviyorum dedi.
Tam biliyorum beni seviyorsun da.
I need a hug. Will you be my friend? I love spending time with you. Will you be my friend?
Bu korku oyunu. Yani altıma sıçmam lazım şu an yani ama sıçmıyorum ben çünkü ben cesurum. Bitti. Çevir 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 çevir. Bitti bitti bitti. Bunu da çevir. Ya tamam. Bunu da çevir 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 çevir. Çevir. Tamam. Şunu bir çek şuraya. Aa bitti bu. Bitti bu. Ortaya bir sayı çıktı. Aha.
Let's be friends.
Olurum tabii ki ve senin atlamaya karşı.
Will you be my friend? I love you.
Kendi başıma işler çeviriyorum ya. Anne, baba. Anneme gitmek istiyorum. Allah anneme gitmek istiyorum. Anne.
I need a hug. I love spending time with you.
Haydi bismillah. Oyuncak ayıma sarılalım. Abi.
I love you. I need a hug.
Benim arkadaş olur musun? Olurum tabii olurum.
I need a hug.
Ne istiyorsun?
I love you.
Seni seviyorum. Ben de seni seviyorum.
Korktum. Şuralara gideyim.
Will you be my friend? I love you.
Seni seviyorum. Ben de seni seviyorum arkadaşım.
I need a hug. I need a hug.
Hadi bakalım bismillah. Merhaba abi. Abi ne yapıyorsun abi?
Be my friend.
Allah. Abi.
I love spending time with you. Let's be friends. I need a hug. I love you. I love you. Will you be my friend? Let's be friends. I need a hug. I need a hug.
Ha. Aa ben biz kazandık. Yes. Ben de buradan para kazanam. Pat. Intermissions. Intermission. Intermission. Yes. doksan sekiz para. Hangi harita, hangi harita? Bu. Bu güzel. Beraypa. İşte ki. Ya niye Survivor? Tamam tamam. Siyah beyaz değil. Kill me. Beni öldürün. Niye öldürmek? Ha. Kop. Biz kazandık. Ayı çıktı yani. Katil ayı çıktı, katil ayı. Herhalde yemek yiyor. Yani, yani herhalde kahvaltı edecekmiş.
Karnım gurul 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 gurul. Ses çıkartıyor. Bir çıkıyor intermission. Ha bu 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 bu. Bu zaten çok güzel. Bu harita çok güzel. Bu harita çok güzel. Bunu seç. Dört, dört erkek bunu seç. Dört erkek. Ama ben mi oldum? Survivor. Bu, bu turdan sonra eğer katil ayı olmazsam oyundan çıkacağım.
I love you.
I love you.
Let's be friends.
Arkadaş olurum tabi.
Let's be friends.
Ne? Aa bu şekil. Aa tamam. Ben bunu anlamadım vallahi, gidiyorum ben. Yok anlamadım. Aha. Beş kişi kaldık. Abi. Abi.
I love spending time with you. Will you be my friend?
Abi. Abi.
Let's be friends.
Beni de alır mısın yanına?
Will you be my friend? Let's be friends.
Benimle arkadaş olur musun abi?
I love spending time with you.
Abi.
Let's be friends.
Şana diyorum abi şana. Benimle arkadaş olur musun diyorum. Ah, ah, ah. Abi. Abi.
Geliyor. Çok kötü bir yanlış yaptım galiba. Abi geliyor. Geliyorlar, geliyorlar. Geliyor.
Will you be my friend? Let's be friends.
Bir şey yapmazsınız değil mi? Abi. Bana bir şey yapmazsınız değil mi? Abi. Abi. Aa, ayı ol, katil ayı olmaz şansım yüzde on bir. İnşallah ayı olabilirim. Bundan, bu, bundan sonraki bir tur katil ayı olmazsam videoyu kapatacağım. Biz buradan bu arada hiç gitmedik ha. Buradan gidelim bir kere. Eh, e bir fark yok ki. Hem daha hızlı bir, sadece daha hızlı bitirdik. Eh. Daha hızlı bitirdik sadece. Ama bir avantajı var mı? Evet. Hızlı bitiriyorsun. Eee! Ay, bu kadar kolay şey nasıl bir yapamıyorum ya? Kolay kolay. Anlıyor musun kardeşim? Kolay. Kolay bu. Eee! Uy, uy, ee. Uy, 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 uy. Hiya, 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 he. Ee. Nasıl yapamıyorum ya? Ee. Kısa yollardan herhalde kestirmeden gelince ben yapamıyorum.
Aa, bir kişi. Kal lan bir kişi. Bir kişi kalsın be. Yaşa. Yaşa be. Onun sayesinde para kazandık. Onun sayesinde bak. Onun sayesinde para kazandık. Çok güzel. Müzik. Dinner bu. Miku. Kristal Uni. Aa, Spider. Yeni bir şey eklenmiş. Aa, Slender. Baldi. Ben Baldi'ye biriktirsin mi diye düşünüyorum. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Çünkü bir türlü yani katil ayı olamıyorum. Bir türlü katil ayı olamıyorum. Hadi basketbol oynayalım. Çekil kedi kafa. Miyavcık. Aha. Buradan birisi öldü bence buradan. Benim gittiğim yerden bence birisi öldü. Aha. Hop. Hop. Heh. Yapıyor. Yapıyor, yapıyor, yapıyor. Ona mı yapıyor? Heh. Tamam, bitti. Aa, para dağıttı. Ben ne?
I love spending time with you. I need a hug.
Bunu yapmam lazım.
I love you. Will you be my friend?
Götü.
I love you.
Götü. Bu olaya saklansam. Ne oluyor ya? Niye kaçıyor? Abi! Şaka yaptım ya, şaka. Neyse.
Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Bu tarz videoların, yani Roblox videolarının daha fazla gelmesini istiyorsanız videoya like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Eğer ım, altmış abone olduk ya. altmış abone özel yeni Minecraft serisi gelecek demiştim. Gelecek işte. Gelecek. Gelecek ama bir sıkıntı var. Kill Effects. Neyse. Hoşça kalın. Mutlu kalın. Bay bay. Hasta olduğum için Minecraft videosu atamıyorum. Bir de dünya açamıyorum yani. Dünya açamıyorum. O yüzden birkaç tane dünya sileceğim. Ondan sonra videoyu aç, o videoyu yapmaya başlayacağım. Hoşça kalın, mutlu kalın, bay bay, sağlıklı kalın.